Kışa elveda derken sonsuz hayaller kuruyorum. Etrafımda mis gibi kokan sardunya çiçekleri bahara merhaba derken penceremden içeri vuran güneş yeni bir mevsimin müjdesini veriyor sanki. Bir çiçekten ayrılarak özgürleşen minik bir tohumun rüzgara katılmasıyla başlayan uzun ve gizemli yolculuğu başlıyor ve kulaklarımda boyunlarını toprağın üzerine çıkarıp güneşe doğru uzatan yeni bir çiçeğin masalı anlatılıyor. Anlamsız bir mutluluk ve huzur dolu veriyor içime. Çocukluğum geliyor aklıma. Her zaman gülerek hayattan keyif alacak, küçük şeylerle büyük mutluluklar peşinde, iple, topla oynayan, hiç yorulmayan, koşan, terleyen, bir dondurma ile susuzluğunu gideren, bir salıncakta gökyüzüne dokunma umuduyla sallanan, dünyaya güzel gözlerle, samimi duygularla, kirden, pastan eser olmayan bir kalple bakmak, çocuk olmak. Her mevsimde mutlu olmak ama baharda farklı bir duyguyla mutlu olmak, çocuk olmak. Bahar işte, hafif bir rüzgar esintisiyle içimizi ferahlatan, hayatı canlılığıyla anlatan, kışa elveda mesajları taşıyan, canlanma, yenilenme, bereket gibi yağan bahar yağmurlarıyla toprak kokusuna doyuran, adeta yüreğimize can suyu olan yeryüzünün rengi, kokusu, tadı ve doyumudur bahar. Toprakla yeryüzünün aşkını perçinleyen, gün ışığıyla can bulan yeni başlangıçların habercisidir bahar. Bütün canlılar tabiatın sevincine eşlik eder, kendine gelir, hayat bulur. Tabiatla sarmaş dolaş olmanın havasıdır, umudun bir diğer yüzüdür, hayatın sesidir bahar.
Evet, her insanın bahardan anladığı, yaşadığıyla anlam kazandığı tek bir cümlesi olmalı. Siz de baharın sizde uyandırdığı o güzel cümleyi benimle paylaşır mısınız? Bir çiçek masalına kanalıma yorumlarınızı bekliyorum. Evet, balkonumdan bir bahar esintisiyle hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.